Ceyizci Esma YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle yepyeni Cenk marka, rengi çok güzel, model şahane. Çeyizlerinizi taçlandıracak, siparişlerinize sipariş katacak, hiçbir yerde görmediğiniz yepyeni bir iğne oyasıyla beraber geldim. Bugün sizlere çok güzel bir model hazırlamak istiyorum. Kanalım yeni olduğu için desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Zil butonunu aktif hale getirip bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz videomu da paylaşmayı unutmayalım. Ve de bu güzel çalışmamızın yapım aşamalarına başlayalım. Çalışmamızın sonunda yazmamızın fiyat bilgilendirmesi hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Ayrıca bitmiş hali görsel sunumuyla sizlerle çok şık bir sunum hazırlayacağım. İnşallah sonuna kadar beni izleyip takip edersiniz. Şimdiden bu çalışma yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Ben modelimi kurmuştum, hazırlamıştım. Bakın çok güzel bir model. Çok şık, çok zarif. Evet, başlayalım. Ara modellerini ben önceden hazırlamıştım. Size çiçeğimizin yapraklarını dalıyla modelimize devam edelim. Başlarken 5 tane boş zürafa bıraktım. Zeminimi yazmamla aynı tonlarda zürafalarımı hazırladım. Bir tane boş zürafa atlıyorum. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. Buraya bir köprü oluşturuyorum. Köprümün içine kiprikli sinek kanatları çiçeğimizin yapraklarını ve dalını hazırlayacağız. Evet, bu şekilde bir köprü oluşturdum. Tekrar köprüme dönüyorum. Mesafesini ayarladım. Yazmanızın renk tonlarına göre modelinizi çalışabilirsiniz. Benim yazmamda bu tonlar vardı. Bu şekilde değerlendirdim. Çiçekleri çok güzel rengi.
Evet, hemen minik bir pırpırla yaprağıma başlıyorum. Pırpırımı hazırladım. Tepesine düz bir şekilde çıkıyorum. Minik bir pırpır daha hazırlıyorum. Aşağıya yuvama tekrar sinek kanadımın kanadını, ilk kanadını kapatıyorum. Dörtlü hazırlayacağız. Siz beşli de yapabilirsiniz. Farklı yaprak çalışmaları da hazırlayabilirsiniz. Tekrar tepeye düz bir şekilde ilmeğimi çıkıyorum. Modeli ben tasarladım. Boncuklu hazırladım. Çünkü ben boncuklu iğne oyalı modellerini çok severek çalışıyorum. Çok beğeniyorum. Siz düz de yapabilirsiniz. Boncuksuz da hazırlayabileceğiniz bir model. Ama ben böyle daha şıkır şıkır, daha böyle gösterişi şık modelleri seviyorum. Boncukları da çok yakıştırıyorum renkli renkli yazmalara. Sizler zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Tekrar buraya minik bir pırpır hazırlıyorum. Yuvama indim. Kanadımı kapattım. Tekrar yukarı çıkıyorum. Ve de iğnemden destek aldım. Kipriğimi hazırladım. Aşağıya indim. Dördüncü kanadımı da tamamladım. Parmağımla yerleştirdim. Şimdi buraya bir kiprik hazırlıyorum. Orta boylarda, çok büyük olmasın.
Kipriğimi hazırladım. Kipriğimin tepesine tekrar çıkıyorum ve buraya minik bir, siz nasıl adlandırıyorsanız kiprik ya da pırpır, içine 10 tane kiprik alacak şekilde bir kiprik hazırladım. Tekrar yuvama iniyorum ve dalımı aşağıya birleştiriyorum. Mesafesini ayarladım. Şimdi burada hazırlamış olduğumuz yaprak çalışmasını diğer tarafta da yapacağız. O yüzden hemen tekrar buraya düz bir şekilde geçiş yapıyorum. Yazmamı çeviriyorum. Siz çevirmeden de çalışabilirsiniz. Tekrar bir kiprik. Kipriğimin tepesine çıktım. Aşağıya iniyorum. Kanadımı tamamlıyorum. Bu şekilde dörtlü dalımızı hazırlayalım. Çiçeğimin yapraklarını ve dalını hazırladım. Yapacağım tonlardaki ipimi iğneme taktım. Parmağımla bu şekilde buraya bir ilmek atıyorum. Kipriğin içine. Buraya 10 tane orta boylarda kiprik hazırlayacağız. Bu ipimi kesmiyorum, arada yürüteceğim. Böyle yaptığınız zaman hem kiprikleriniz dönmez hem de yapmış olduğunuz çalışma daha dolgun, tok durur. Evet, şimdi buraya orta boylarda 10 tane kiprik hazırlıyorum. İp kirliliği görüntüsü de olmaz. Arada yürüttüğümüz için ipimizi.
10 tane kipriklerimi, çiçeğimi hazırladım. Bakın böyle bile çok güzel oldu. Boncuk iğnemi hazırladım. Boncuk aparatımı parmağıma yerleştirdim. Siz çevirmeden de çalışabilirsiniz. Yazmamı çeviriyorum. Ve de en baştaki kipriğe düz bir şekilde, arada mesafe olmayacak şekilde ilmeğimi sabitledim. Yukarı çıktım. Ve her bir kipriğimin arasına hazırlamış olduğumuz boncuklu zürafalar hazırlıyorum. Ara mesafemiz çok geniş ve de dar olmasın. Üzerine hazırlayacağımız kiprikler hoş durmayabilir, dönme yapabilir. Bakın bu şekilde her bir kipriğimin arasına kum boncuklarımı diziyorum. Siz istediğiniz tonlarda çalışma yapabilirsiniz. Sıramın sonuna kadar boncuklarımızı dizelim. Sonuna kadar boncuklarımı dizdim. Şimdi tekrar artık üst kipriklerini çalışacağız. Yazmamı çevirdim. En baştaki boncuğumu, büyük yazmalarla çalışmak biraz ekran karşısında. Evet. Boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum. Aradaki boşluğa kipriğimi yapıyorum. Her bir boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum. Ve de buraya istediğiniz ölçülerde kiprikler hazırlıyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde kipriklerimizi tamamlayalım. En son boncuğuma da geldim. Boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum.
Boncuğumun arasında kiprik çalışmamı tamamlıyorum. Parmağımı üzerime bastım. İlmeğimi sabitledim. Daha sonra burayı kesiyorum. Şimdi ara modelini hazırlayacağız. Ben bu şekilde çalıştım. Siz istediğiniz modellerde de çalışmalar hazırlayabilirsiniz. Arada 5 tane boş zürafa bıraktım. Ara mesafelerini siz kendi arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Zürafamın içine 3 tane orta boylarda kiprik hazırlıyorum. En baştaki kipriğime ipimi atlatıyorum üzerine. Mesafesine dikkat edelim. Bu şekilde. Ve de her bir kipriğimizin içine zürafalar hazırlıyorum. Tekrar zürafamın içine ilmeğimi başa atıyorum. Zürafamı hazırladım. Tepesine çıktım. Genelde ben böyle çalışmalarda çift düğüm kullanıyorum. Zeminden 1, 2, 3. zürafama mesafemi ayarlayarak iniş yaptım. Bu şekilde. Tekrar buraya 3 tane kiprikle çalışmama devam ediyorum. Ara modelimiz bu şekilde. Ben eksiklerimi tamamlayayım. Yazmada bitmiş hali sunumuyla güzel bir bitiş tamamlayalım. Yazmada bitmiş hali gerçekten çok güzel, çok şık. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok harika bir model oldu. Böyle bir iğne oyası modelini, malzemeleri bana ait, <clears throat> ipi boncuğu 130-135 TL'ye siparişinizi de alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok şık bir model. Renkleri de yazmaya çok uyumlu oldu. Rengi çok yakıştı. Beni izlediğiniz, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.